Azerbaycan'a gideceğiz şimdi. Dünkü o tarihi toplantının yankılarını konuşacağız Bakü muhabirimiz Fatih Avanos'la. Şimdi Türkiye'nin çabaları tüm dünyanın takdir ettiği bir konu. Pek çok ülke aslında arabuluculuk için soyunmuştu ama Türkiye tarafları bir araya getirmeye başladı. İşte önümüzdeki günlerde belki de Zelenski-Putin görüşmesi de Türkiye'nin arabuluculuğunda belki de Türkiye'de, İstanbul'da gerçekleşecek ya da Ankara'da. Son derece önemli çünkü bölgemizi, dünyayı yakından, çok yakından ilgilendiriyordu bu savaş. Üçüncü Dünya Savaşı, nükleer savaş konuşuluyordu daha geçen hafta. İşte şimdi barışı konuşur hale geldik. Azerbaycan'da nasıl yankılandı dün İstanbul'dan yansıyan o fotoğraf?
Coşkun Özen, Azerbaycan da yakından takip ediyor. Hem bölgemizi olumsuz etkilediği için hem de Azerbaycan özelinde birçok insanın olumsuz etkilendiğini söyleyebiliriz. Çünkü Azerbaycan'ın kuzey kesimlerinde, kuzeybatı kesimlerinde birçok insan yine Rusya'da çalışıyor. Orada kazancıyla buradaki ailelerine bakıyor. Diğer taraftan Azerbaycan'ın Ukrayna ile özellikle savunma alanında, tarım alanında çok ciddi ilişkileri var. Ve savaşın hemen öncesinde de 3-4 gün öncesinde de yine Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in orada da Kiev'de Zelenski ile 10 madde üzerinde anlaşmaları vardı. <clears throat> Karabağ Savaşı'nda Ukrayna'nın çok ciddi desteği vardı ve bugün de Rusya saflarında savaşan Ermeniler olduğunu düşünürsek Azerbaycan gerçekten yakından takip ediyor ve tüm dünya gibi Azerbaycan da dün İstanbul'daki görüşmelere kilitlenmişti. Basında çok geniş yankı uyandırdığını ifade edelim. Musavat gazetesine bakacak olursak Türkiye'nin barış için elinden gelen tüm çabayı sarf ettiği öne çıkarıldı ve uzmanların Ukrayna ve Rusya'nın kabul edebileceği, güvenebileceği ülkenin bölgede Türkiye olduğu yorumlarını öne çıkardı. 29 Mart'ta yine bütün dünyanın dikkati Türkiye'nin İstanbul şehrindeydi denildi haberde. Ayrıntılara baktığımızda kardeş ülke ve onun lideri bir kez daha yurtta sulh, cihanda sulh geleneğine sadıklığını göstererek dünyayı tehdit eden savaşı durdurmak için Rusya ve Ukrayna'nın temsilcilerinin görüşmelerine ev sahipliği yaptığı ifadeleri kullanıldı ve burada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın temsilcilere hitabı metin metin aslında kelime kelime okuyuculara aktarıldı ve daha sonra da Türkiye'nin burada iki ülkenin güvenliğinde ve güvendiği ülkeler arasında birinci sırada geldiği yine haberde yer aldı. Yeni Çağ gazetesine bakacak olursak Erdoğan Rusya-Ukrayna düğümünü açtı başlığı çok dikkat çekiciydi. Azerbaycan'ın Yeni Çağ haber sitesinden yer alan habere göre Ukrayna temsil heyetinde bulunan Alexander Çalı'ya dayandırarak, onun verdiği röportaja dayandırarak yapılan haberde geride bıraktığımız hafta çok zor görüşmeler oldu ve bu hafta için beklentim düşüktü. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın inisiyatifiyle görüşmeler sayesinde İstanbul'da bir araya geldik ve belirli konularda görüşme heyeti liderleri seviyesinde mutabık olduğumuz konular oldu denildi ve bir ilerleme sağlandığı kaydedildi. Onun da açıklamaları burada Cumhurbaşkanı Erdoğan liderliğiyle birlikte öne çıkan başlıklar arasındaydı. Ahar Haber sitesinde de dikkat çekici. Sadece Erdoğan başardı başlığıyla yine burada Azerbaycanlı okuyucularıyla paylaştığı haberini Fransa, Almanya, İsrail, İsviçre, Papa ya da Birleşmiş Milletler değil, Erdoğan İstanbul'da barış görüşmelerini teşkil etti. Yine başlığı burada çok dikkat çekiciydi ve haberde Erdoğan, Rusya ve Ukrayna arasında ara bulucu kabul edildi. Türkiye yaptırımlara katılmayan yegane NATO ülkesidir ve küresel krize yapıcı katkılarda bulunmak ve diyalog kapısını açık bırakmak için Türkiye'nin çabaları takdire şayan ifadeleri yine burada çok dikkat çekiciydi. Bir diğer notta Azerbaycan'da sosyal medya hesaplarında özellikle iki ülke görüşme heyeti, temsil heyetinin kabulünde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşması ve orada ayakta alkışlanması, onun ifadeleri yine Azerbaycan'da sıkça sosyal medyada paylaşılan videolar arasındaydı Coşkun Özen.
Bakü'den aldık. İşte dünkü tarihi görüşmenin yankılarını Fatih Avanos aktardı Azerbaycan'dan.